Oyun mu oyun mu yani?
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ikisi de şahaneydi.
Yok beyaz Trakyalı.
Yani bunda kurtlarımızı döküyoruz.
Güzel Trakya.
Tabii be ya.
Ben sizden yarın da böyle hızlı seri bir halay istiyorum.
Oho, yarın da onu öğreniriz.
Evet, sen oynarsın. Değil mi?
Oynarım be ya.
Kimin günündeyiz yarın kızlar?
Felek.
Felek'teyiz.
Felek'teyiz. Felek sen nereliydin?
Evet. Mardin.
Ay Mardin'in artık. Mardin kapı şen olur.
Ha şöyle oynarız.
Lele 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 canım. Mardin kapı şen olur. Dibi değirmen olur. Buralarda yar seven vallahi verem olur. Lele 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 hanım. Bunu çalışıyorsun Esroş.
Tamam.
Evet.
Ve Feleğin yarınki gününde senden bunu bekliyorum.
Roman olmuşsun.
Evet, roman oldum.
Fena roman olmamış ama Esra, ne diyorsun?
Vallahi yakışmış kız sana romanlık.
Aa, ay o etek çok güzel
Teşekkür ederim.
Aa,
hakikaten, saçındaki falan ne hoş.
Evet, çok güzel olmuş.
Oynadın mı roman havası sen de?
Oynadım.
aferin.
Esra.
Esra'nın düğününde böyle şeyler göremedik ama ya. Böyle renkli renkli etekler falan.
İşte bizde düğünlerde böyle yok.
Onlarınki çok kabarık, manevrası zor elbiseler.
Bizim çok değişik. Senin ruhunda varmış romanlık. Senin haberin yok Gizemciğim.
Öyle öyle. Nurdan.
Nurdancığım.
Öyle severim ben roman oynamayı.
Ama güzel oynuyordu demin de sana çok güzel eşlik etti zaten Nurdan.
Vallahi güzel olmuşsun. Evet. Evet. Öğreteceğim hepinize.
Ha, öğret bence de. Yarın onun taktiklerini istiyorum.
Evet.
Nasıl güzel roman oynanır?
Oynanılır.
Bunun püf noktalarını yarın Esra'dan öğreneceğiz. Değerli izleyenler, Feleğin evinde yarın. Tamam mı? Ona göre şöyle bir mendil falan getir bize gelirken.
Şey istiyoruz.
Böyle şıkırtılı bir şey getirelim.
Böyle beline bağlamaya.
Kemer.
Ha, ben onu biliyorum. Shakira kemeri.
Evet dış ses.
Her şeyi biliyor değil mi bizim?
Her şeyi.
Her şeyi biliyor. Eyvah, bunun evleneceği kız yandı.
Yandı.
Yandı. Yandı. Onu biliyor, bunu biliyor. Zor kızın işi. Neyse ki görümce iyi.
Evet.
Görümcesi halleder.
Şanslı.
Şanslı.
Bana kız bulacağınız günü bekliyorum.
Evet, seni seçiciyiz biz hayatım. Herkes sana layık görmüyoruz.
Romanlardan bulurum sana dış ses.
Ha, bak. Bir gelinlerimizin bir akrabasıyla seni baş göz ederiz inşallah, o günleri de görürüz.
Evet. Buluruz buluruz.
O bunlar arkadaşların herhalde hepsi olamaz çünkü organizasyon değil mi?
Evet. Evet evet arkadaşlarım.
Arkadaşların da var.
Hı hı.
Ay ne güzel, çok arkadaşım var.
Evet, aslında çoğu da gelememişti.
Sevilen birisin etrafta, demek ki bu kadar arkadaşın var.
Hı hı.
Sen kiraladın değil mi bu arkadaşlarının giydikleri bindallıları?
Hı, hepsi organizasyonun içindeydi.
Ha, onun içinde ne kadardı organizasyon fiyatı?
Tabii tabii. Organizasyona 2,5 vermiştim.
İyi, o da iyi. Evet.
2500 TL.
Salon ne kadar tuttunuz?
Salonun fiyatı 4000 TL'ydi sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam.
Bir gece.
3500 ya da 4000 TL arasındaydı.
Hı. Ne, ikram dahil mi buna?
Evet, bir gece.
Evet, ikramlık işte meyve suyu, pasta falan getiriyorlardı.
Aha. Evet. Peki kına yakılarken eşin Fatih girdi mi içeri?
Girdi. Yakıldıktan sonra geldi.
Ha, <laughs> testi kırdı mı sen de?
Kırdım.
Burada mı geliyor kına şimdi?
Evet, şimdi ben çıkacağım.
Üstünü değiştirdin.
Evet, değiştirdim üstümü de.
Kaç kıyafet giydin toplamda?
4.
4.
Aslında bana bıraksalar daha fazla giyinecektim de artık ben kıyafet denilince yorulmuyorum.
Ne diyorsun ya? Yorulmadın mı? 4 bile çok yorucu.
<laughs> Çok enerjik oluyorum.
Seviyorsun. Ne güzel. Yine beyaz giydin. Üstüne mor.
Mürdüm rengi. Duvağımı farklı takmak istedim.
Güzelmiş. Evet, kırmızı değil.
Kırmızı değil, bir farklılık olsun diye.
Evet, simli böyle bir şey yaptın.
Hı hı, simli, sırf tüldü.
Nurdancığım yanındakiler refakatçi gibi duruyor. Hasta mıydın orada?
Yok, sen düğün gününde hastaydın herhalde, seni tutanlar o yüzden yanındaydı.
Nerede tuttu? Beni hiç kimse tutamadı benim oynamaktan.
Ağlama krizine girdin ya, sandalyeye böyle bir düştün, bayılır gibi oldun.
Ben kendi kendime ağlıyordum. Kimse tutmuyordu.
Espri yaptım.
Niye çömelmiş onlar? Yani niye oturuyorlar ki? Niye
Çok tuhaf.
Arkadaşlarım mı?
Ha, evet evet oradakiler.
Organizasyon da oturuyor.
Organizasyon ya. Hepsi
Ha, bu tarz bir ritüel yapmışlar.
evet.
Hepsi oturmuş kına yakılırken yardımcı olmuş. Herhalde kınayı kimse değil organizasyon yaktı senin evine. Ne oldu?
Yok hayır, halam yakıyor.
O halan mı?
Halam gelmedi daha, kayınvalidem o.
Kayınvaliden.
Elini açmıyorsun.
Evet. Halam bordolu.
Ne taktı eline, ne koydu?
Çeyrek.
Ne oluyor yani? Çeyreği görünce mi açıyorsun elini?
Evet.
Evet, gelin elini açmıyor diyorlar. İşte adettendir diye.
Şimdi kayınvalidemler bana gelince ben bunları yapmadım ya. Şimdi gelecek sarılacak, ben de böyle yapacağım.
Ben de yap.
Böyle kapatacağım ellerimi. Kayınvalideciğim izliyorsan mesajı gördün. Böyle yapacağım. Başıma da hemen bir tülbent bir şey ne varsa artık. Böyle yapacağım. <laughs>
Bana altın getirirsen açarım.
Açmıyorum.
Evet, evet. Ona göre kayınvalideciğim eve öyle bekliyorum sizi.
Ağlıyor musun?
Ağlıyorsun.
Evet, kınayı gördüm.
Çok ağlama ne olur, çok ağlama.
Çok ağlamadım, yok.
Ha iyi.
Annemle sadece bir hüzünlendik.
Hüzünlendin göz göze gelince.
Evet.
Aa hayret, yelek falan böyle aynı renk mi giymiş?
Evet.
Beklediğim takımı burada gördüm.
Lacivert takımı. Evet.
İnanılır gibi değil.
Ay bayağı ağlamışsın ya.
Ay ben de Gültoncuğumu özledim.
Ben klimalar da açık.
Ne diyorsun ya?
Ben de eşimi özledim Gültoncuğumu.
Aa.
Yapma ya.
Evet.
Dur daha kaç saat oldu ayrılalı?
Ay Aslı Hanım bilemedim şimdi ya.
Hiç ayrılmıyorsunuz.
Hiç ayrılmıyoruz.
Allah ayırmasın yavrum ya.
Amin.
Allah ayırmasın inşallah.
Buradan sonra bir düğününü görelim bakalım senin. Nasıl oldu Nurdancığım düğünde?
Onu da izleyelim.
Nasıl bir gelinlik giydi Nurdan? Ay gelinlik çok hoş değil mi kızlar?
Güzel, ben beğendim.
Evet.
Şimdi boydan burada tam kendini belli etmiyor.
Ben kollarını çok beğendim.
Işıl ışıl.
Kol
Çok iyi
Bana göre
detayı.
duruyor.
değil ama güzel.
Sana göre mi değil Esra?
Işıl ışıl.
Bizim daha kabarık oluyor ya.
Ha, kabarıklıktan.
Esra sen böyle bir şey giysen sen de daha bir haşmetli durursun. <laughs> Vallahi sen öyle taşıyorsun. Şu bak kırmızı sade elbiseyi bile haşmetli taşıyorsun hayatım. Hürrem Sultan gibi değil mi? Evet. Süleyman'ını da özledi.
Süleyman'ımı da özledim.
<laughs> Özledin evet.
Üzledi.
Özledi.
Üzledi.
Özledim be ya.
Saçını da beğendim.
Çok.
Makyajın falan güzel olmuş.
Sen zayıflamışsın sanki. Biraz kilo vermişsin
Zayıfladım, evet.
Şu an normalde daha çok kilo alması gerekiyordu.
nişandan sonra. Niye?
Hani evlenince biraz daha salıyor ya insan kendisini.
Evet öyle derler ya.
Şey işte hep kilo veriyor insanlar genelde gelinliğe kadar.
Ha, gelinliğe kadar.
Sonra alıyorlar. <laughs>
Burada yine bir maket pasta <laughs> merasimi.
Çok zarif olmuşsunuz ve çok ikiniz de çok hoş görünüyorsunuz.
Teşekkür ederiz.
Fotoğraflar var değil mi?
Var fotoğraflar.
Ay hemen hazırlayın, görmek istiyorum bu güzel çifti.
O kadar sıcaktı ki salonun klimasını bile açmadılar. Saçım başım artık sıcaktan yapıştı benim o gün.
Bak burada böyle hani şey gibi Venezuela kızları gibisin. O kadar güzel çıkmışsın bembeyaz gelinlikle.
Asil.
Evet.
Değil mi?
Teşekkür ederim.
Evet, güzel olmuş.
Böyle Latin kızları var ya hani böyle sosyal medyada karşımıza çıkıyor böyle Arap güzelleri
Güzel olmuş, beğendim.
Evet.
Ya bir de
falan.
Evet, evet, evet.
Asil düğünler, böyle saçlar falan derli toplu. Ben çok çok beğendim.
teşekkür ederim. Ben bu gelinliği aslında giymeyecektim bile üzerime.
Neden?
Hiç kendi üzerime gelinlik bulamıyorum. Daha sonra tesadüfen gördüm. Kız kardeşimin ısrarıyla abla dene, abla dene falan diye.
İyi ki ısrar etmiş.
Hadi dedim, kırmayayım seni bir deneyeyim falan dedim. Giydim, ışıklarda spotların altındayım. Gelen geçen wow diyerek falan bakıyor.
Yandı tabii.
Daha sonra dedim ki bu kadar güzel mi ya falan dedim.
Çok çok.
Baktım ışıl ışıl.
Düğünde ne kadar takıldı?
Düğünde 25.000 TL para takılmıştı.
Hı hı.
18 tane çeyrek, 3 tane de gram vardı.
Nişanda daha çok
Nişanda daha
Daha az
takıldı.
Evet.
fazla.
gibi. Evet,
Evet demek.
Hı hı.
Evet.
Nişanda daha
nişana göre.
Peki böyle set falan takmadılar mı bir tane?
fazlaydı.
Aile ne taktı?
Set annem beşi bir yerde taktı.
Hı hı.
Eşimin ailesi hepsi bilezik taktılar.
Hı hı. Sağ olsun.
Onun eşim kolye taktı.
Ha, çok güzel.
Altın kolye. Hı hı.
Bakayım burada var mı taktı?
Yok burada yok o.
<laughs> Yarın tak ama.
Onun takma. Tamam yarın takacağım.
Tamam.
Onun dışında bileziklerimi taktılar. O şekildeydi.
Güzel.
Şey mi olmuş? Nişanda takanlar düğünde takmamışlar.
Yo öyle olmadı aslında.
Çünkü yarı yarıya bir fark var
Taktılar.
Evet.
arada.
Nişan şimdi kız tarafının ya.
Hı.
Nişanı kız yapar. Nişanda biriken de kızın olur. Düğünde erkeğindir.
Takı şimdi düğünde erkeğin midir?
Düğünde
Niye?
Sana takılan da mı?
erkeğin öyle değil aslında. Şöyle biz nişan yaptık mesela. Nişan çok kalabalıktı. Annemin çevresi geldi nişana.
Tamam. Buraya da eşinin çevresi mi geldi?
Düğünde aslında evet düğün eşindir ama biz şöyle konuştuk. Biz her şeyimizi kendimiz yaptığımız için düğünde takılan paraları ve altınları kendimize aldık.
Tamam.
Onu da evimizin tadilatına kullandık zaten.
E tabii.
Bu ev çok eski bir binaydı çünkü.
Hı hı, hı hı.
Onu yaptırmak için kullandık. Eski fotoğraflarını bulamadım. Çekmiştim resimlerini ama çok araştırdım.
Bileziklerin duruyor mu?
Bileziklerim, araba aldım kendime.
E bunlar?
Bunlar durmuyor. Bunlar hediyeliklerim.
Ha güzel.
Anneannemin, halamın taktıkları.
Ay çok güzel. Ay canım benim. Allah eksiltmesin, çoğaltsın bileziklerinizi.
Amin inşallah.
Fotoğraflarını görmek istiyorum.
Hemen alayım, hemen getireyim.
Rica edeyim. Tamam.
Çok pardon.
Şöyle sehpayı içmiyorsanız hayatım.
Buyurun.
Ay içmiyor bunlar, çay da içmiyor.
Teşekkürler.
Vallahi çay gibisi yok.
Bir alabilir miyim ben?
Vereyim canım. Biraz ağır, dikkat et.
Ay Esra.
<laughs> Hakikaten.
Bu ne be ya?
Bu ne be ya biz
Çatal bıçak seti gibi.
albüm istedik, çatal bıçak seti geldi.
Bu çatal bıçak seti
Bu ne be ya?
Biraz ağır.
dediğiniz albümüm.
Al bak çatal bıçak seti.
Ay Allah.
Al sana çatal bıçak seti.
Allah Allah.
Sen de al bunu.
Çatallar şu tarafta.
Lokum kutusu. <laughs> Çatal bıçak seti.
Tepsi gibi.
Peki buna özel yaptırdım ben.
Tepsi.
Evet.
Böyle olduğu zaman zedeleniyor. Bu şekilde de kullanabilirim.
Aha.
Bir hatıra, bir anı.
Güzel bir hatıra olmuş. Resimlerin de oldukça şık ve güzel gözüküyor
Evet.
Çok zorlandım çekimlerde ben.
değil mi? Neden?
Çok sıcak.
Nerede çektirdiniz?
Nerede yaptınız? Ay?
Belgrad Ormanı'ndaydık. Ondan sonra Temmuz.
Hangi aydı? Yine de Belgrad serin olur.
Haziran, Temmuz'du.
Biraz
Serindir yani orası.
Aşırı sıcaktı.
daha serin oluyor.
Asla esmiyor.
En sıcak zamanda yapmışlar.
Açık alanlar sıcak oluyordur.
Temmuz ayında düğün.
Aynen.
Evet. Çok güzel değil mi? Derinliği ne kadar güzel. Yeşil gibisi yok. Nasıl buldunuz kızlar?
Güzel.
Pozları.
Güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Ben de beğendim.
Sonlarda da sahilde yaptığımız çekimler var.
Öyle mi? Tak. Geldik mi?
İki ayrı mekan mı değiştirdiniz?
Evet. İki ayrı mekana gittik.
İşte geriye bunlar kalıyor hayatım ya.
Evet.
Hatıra. Geriye bunlar kalıyor.
Evet.
İyi ki de çektirmişsin.
İyi ki.
Sana mutluluklar diliyoruz aşkım.
Teşekkür ederim Aslanım.
Gerçekten. Şeker kutusu muydu? Çatal bıçak kutusunu
Çatal
Çatal bıçak.
geri koy.
bıçak takımı.
Bunlar eskisin ama sizin aşkınız eskimesin.
İnşallah.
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 Amin.
Evet şimdi puanlamaya geçsek mi acaba?
Geçelim.
Hadi bu güzel günün sonunda bakalım Nurdancığım.
Geçelim.
Arkadaşlarından ve benden kaç puan alacaksın? Buyurun puanlamaya gidiyoruz.